Ve söz verdiğimiz gibi Emine Kavasoğlu'na gidiyoruz. Emine, öncelikle kolay gelsin. Zor bir durumda olduğunuzu biliyoruz. Hareket halindesiniz Odessa'ya. Son 24 saati dün geceden bu yana şöyle bir toparlar mısın? Ne oluyor, ne bitiyor, ne gördünüz? Siz ne durumdasınız?
Cem Öğretir, Donbas bölgesinden, Mariupol şehrinden güvenlik gerekçesiyle sabah saatlerinde ayrılmak zorunda kaldık. Zira artık altyapısı hasar gören şehirde ne elektrik ne de su verilebiliyordu ve an itibariyle Odessa'ya gitmek üzere hareket halinde olduğumuzu hemen sizlerle paylaşayım. Bir yandan da yolları göstereyim. Yollarda çoğu zaman askeri hareketliliğe de denk geliyoruz. Hava savunma sistemleri, tanklar yine bu yol üzerinden özellikle Donbas bölgesine doğru ilerleyişini sürdürüyor. Tabii Kiev artık ateş altında ki Kiev'in kontrolünün pek çok noktasında, özellikle dış mahallelerinde kontrolün artık Rusya'ya geçmiş olduğunu söyleyelim. Ama daha da önemlisi, insanları en yakından ilgilendiren daha da önemli detaysa artık 5 milyona yakın sivilin Ukrayna'dan başka ülkelere hareket halinde olduklarını açıkladı Birleşmiş Milletler ve 5 milyona yakın kişinin Ukrayna topraklarından ayrılmasının beklendiği söyledi ki hali hazırda yaklaşık 11 bin kişi Ukrayna'dan Romanya'ya giriş yaptı. Biz bulunduğumuz nokta itibariyle biraz daha sakin bir noktadayız şu an ama dediğim gibi artık Odessa'ya gitmeye çalışıyoruz ve Odessa'ya ulaşacağımız yol hattı boyunca çok şiddetli çatışmalar olduğunu da söyleyelim. Seyyar köprülerin kaldırıldığını söyleyelim ki bizim ulaşacağımız nokta aslında daha kısa sürecek bir alanda Odessa, 6-7 saatlik bir yol diye yola çıktık ama yaklaşık önümüzde daha 6-7 saatimiz daha var ki 5 saattir yoldayız. Dediğimiz gibi artık sivil tahliyeleri de başladı, çatışmalar hız kazandı. Dileyelim ki daha fazla can kaybı haberi iletmeyelim buradan ve söz size bırakalım.